Merhaba arkadaşlar, Eser Miktar'da kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik mi pratik fasulyeli pırasalı makarna yemeği yapacağız. Dilerseniz hemen tarife başlayalım. iki yemek kaşığı tereyağını tavaya koydum. Eridikten sonra üzerine pırasa ekleyeceğim. O sırada dört beş dal pırasamı ekliyorum. Bunlar sotelenirken makarnanızı koyabilirsiniz. O sırada makarnalar pişecek. Pişen pırasalarımın üzerine haşladığım fasulyelerimi ekliyorum. Ben iki bardak kadar kullanacağım. Ardından krema. Haşladığım makarnanın suyundan bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kadar pul biber ve isot karışımı, bir tatlı kaşığı kadar dağ kekiği. Az oranda haşladığım makarnaları ekliyorum. Hafif çiğ bıraktığım makarnalar tavada da biraz piştikten sonra son olarak iki yüz gram kaşar peynirini ekliyorum ve karıştıracağım. Ve yemeğimiz hazır.